Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile oynuyoruz. İki kişilik modda beraber oynamaya çalışacağız. Yanımda abim var. Abimle beraber bugün geçenki bölümdeki gibi uzun süre hatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün daha aksiyonlu olmaya çalışacağız. Ama gene diğerki bölümdeki gibi arkadaşlar birden yanımızda bitmezse tabii ki de gene birinci olmaya çalışacağız. Abim gene tamirciyi alsın, dur. Sen al tamirciyi. Altta altta. Ben ninja alacağım. Anam ne oluyor lan? Helikopter var mı? Aa var var.
Bilmiyorum.
Şurada bir tane helikopter var. Kaçın lan. Binme binme binme. Ben helikoptere bindim.
Bekle beni.
Ben de başkasının helikopterine bindim. Bilmem ki. Aha. Abi gel. Çabuk gel.
Neredesin?
İndim aşağı. Bak çabuk. Şşt, burada burada. Yan tarafta. Arkandayım, arkanda arkanda. Çabuk gel. Oo, sen geleceksin. Bir saniye kaldı. Oyun başlayacak.
Nereye ineceğiz?
Bilmiyorum ki. Çok kalabalık bir yer olmasın. Çok az insanın olduğu bir yerde olmasın. Random bir yere inelim.
Silah lootlayabileceğimiz bir yere inelim.
Aynen. Bu sefer sen beni takip ediyorsun. Sonunda. Ben takip ettiriyorum. Arkadaşlar şöyle haritadan bir yerlere bakalım. Çok kalabalık olmasın. Harita buradan gidiyor. Şuralara falan atlayalım arkadaşlar. O kadar büyük değil. Küçük de değil. Dün nereye atlamıştık acaba? Geçenki bölümde nereye atlamıştık acaba biz?
Bilmiyorum. Daha ilerliyor yalnız.
Neyse atlıyorum. Aha. Çünkü dün de galiba buralara bir yere atlamıştık. Neyse dur bir dakika. Aynen. Geçenki oyunumuzda atladığımız yere atlayacağız arkadaşlar.
Bak birisi indi diğer tarafa.
Tamam.
Sen bu evi al. Ben aşağıdaki evlere giderim. Eyvah, çatıya indik. Dur. O çantayı almasana. Evde bir sürü silah var zaten.
Tamam sen git çantayı al.
Ben bir tane silah aldım. Şey, içinden silah çıktı, direkt aldım.
Diğer tarafta birisi var bak, haberin olsun.
Tamam. Sen dikkatli ol, sana daha yakın.
Ben silah bulamadım henüz.
Evin alt katında 2 tane 3 tane silah oluyordu.
Oluyordu ama bölümde yok.
Şansımız tutmadı bu sefer.
Bakalım üst katı lootlayacağım.
Olmadı ben sana bir tane silahımı atıveririm.
Olmadı be. Böyle olmadı.
Valla ben şu an
Tam alandayız şansımıza.
hem de ucundayız. Ama ben azıcık dışındayım. Aşağıdaki evler biraz dışında kalıyor. ASM mi?
Nasıl bir şanssızlık ya.
Keleş mi? Gel gel. Ben sana silah vereyim.
Dur şu alttaki evleri. Sen açtın mı silahı?
Açtım. Gel sen aşağı. Gel buraya. Bak aşağıdaki evin oradayım.
Tamam sen ona bak, ben şu eve bakayım.
Hayır hayır, ben buraya baktım, bir tane orada silah yok, gel gel. Mermilerini aldım. Gel buraya. Nereden? Burada çanta nereden açılıyor lan? Hı. Bak. Bir dur. Burada da mermisi var. Onu da al.
Tam karşıda biri var.
Nerede?
Şunu öldürelim de orayı lootlayalım.
Ben öldürdüm.
Tamam.
Bayılttım hatta. Abi bırak bırak kendisi ölsün. Mermini harcama. Alam sen al.
Dur silahım yok. F. Evi lootlarım.
Anam. Benim de silahlarım ikisi de aynı. Bir dakika. Ben de bundan bir...
Bak burada ooo silah dolu burada.
Oo. Vallahi. Dur bunu ben alacağım.
Tamam al al, ben almayacağım.
Bir dakika ya, benim silahlar.
Ben şuradaki mermileri alacağım.
Aynen. Tamam, doğru silahın yerine alıyorum. Al al mermilerini al koçu. Lazımdır. Bak aşağısı silah dolu. Mermi falan akıyor.
Neresi?
Aşağısı komple bak toplayabildiğim kadar mermi toplamaya çalışıyorum.
Bir de dürbün bulabilseydik.
Bakayım aşağıda diğerki bölümümüzde arkadaşlar bildiğiniz gibi zırhlı vardı. Ama bu sefer ne zırhlı var ne motosiklet var.
Neredesin?
Ben dışarı çıktım.
Yukarıya gel.
Abi orası alanın dışında.
Tamam daha kaç dakika var?
6 saniye var.
Ya 6 saniyede gelene kadar buradakileri lootlarız.
Ama yok, alan bu sefer yakın biraz. Sen neredesin? Ben seni kaybettim.
Tamam şuna girip geliyorum.
Heh, buradasın.
Biraz belki dürbün bulurum.
Ben de bakıyorum. Bende var bir tane ya. Ben onu ondan öldürdüm. Dürbün vardı bende. Abi burada AK-47 var.
Neredesin?
Sen benim olduğum evde. Gel. Gir içeri.
Aha.
Şu sağda. Aynen solda.
ASMM. Aha biri geliyor.
Nerede? Aynen dur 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 dur. Sen içeride dur. Öldürdüm. Tamam ben aldım. Aha birinin yerine M4'ü alıyorum ben.
Dürbün var mı? Bana dürbün atsana.
Aynen var bir tane, dur dur. Bekle. Anam adamda vardı. Ben dur, bunda mermi var. Sen geç al bir. Şurada mermiler var. AK-47 falan mermisi var. Bak şu aynen al onda.
Tamam.
Bak şimdi gel.
Bunu da aldım.
Şimdi alan geliyor yavaş yavaş. Ben sana ne atayım? Al. Bende bir tane yakın mesafe var. Çok uzak değil ama. Al.
Nereye attım?
Önünde işte, al onu. Şimdilik idare etsin.
Aldım.
Bende de uzak yok.
Hadi alana girelim.
Neyse hadi gel gidelim hadi. Bayağı dışında kaldık. Alan geliyor. Ama daha çok uzak bize.
Drop düşüyor ileri.
Hani aynen gördüm. Pusu atmaya gidelim mi?
Hadi gidelim pusu atalım.
Lan benim M4'te uzun dürbün var. Rus'ta kısa dürbün var.
Yalnız sağa sola dikkat edelim.
Hatta Rus'ta dürbün yok.
Birileri gelebilir.
Aynen.
Ben drone'umu saldım.
Ana.
Bak ileride motosiklet var. Bilirsin iyi kullanırım.
Hani. Valla.
Oo yukarıda da güzel bir ev varmış. Biz bunu nasıl görmedik? Drop nereye düştü? Biraz daha solda herhalde. Şu tarafta.
Bir dakika bakıyorum haritadan. Abi çok uzakta. Alanın resmen diğer ucunda. Öyle düşün. O kadar çok uzakta.
Hadi gel.
Hadi gel.
Ya bak ben kullanıyorum şunu, kullanamıyorsun sen.
<laughs> Ya dur. Şimdi alanın ortalarına doğru gidiyorum.
Tamam böyle tepelik bir yere konuşlan da pusulayalım.
Aynen buldum bir yer. Haritada işaretledim.
Hadi yalnız vuracaklar şimdi.
Dur. İki motosiklet gidelim mi?
Öyle yapalım.
Dur dur. Bak yanında motosiklet var. Gördün mü?
Oo, burası yalnız tehlikeli ha.
Yalnız çabuk hadi in onu al. İki motosiklet gidelim. Artistler gibi gezelim. Gel. Yalnız adam bir tanesi arkadan sıkıyor, sen devam et. Sıkıyor bize. Bırak bırak onları, çabuk gel sen. Boş ver. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum, arkandayım şu an. Yavaş git.
Abi ben normal hızımda gidiyorum işte.
Ha, bana niye çarpıyorsun?
Ben çarpmadım ki, sen çarpmışsındır. Ben seni görmüyorum.
Vut tut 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 tut.
Buranın tepesine çıkacağız. Allah cezanı. Ben gene dağı görmediğim için daha ucundan böyle çarptım. Şuraya böyle kayalıkların olmadığı bir yer bulursak burada şey buranın. Hadi hadi hadi.
Ben çıktım.
Hadi. Kayalıklara çık. Ben bunun komple tepesine çıkmaya çalışıyorum. Anam. Takla attım ben. Bunun yok mu ya böyle müsait bir yeri?
Yalnız alanın dışında kalıyor ha.
Daha temin alanın içindeydi. Daralmıştır. Oha ben çok dışındayım. Abi boş yer ya. Ya da inelim aşağı. Sen neredesin? Ben seni gözden kaybettim.
Aşağı iniyorum.
Tamam. Bekle ben de geliyorum. Benim aracın canı 89'a düştü. Şu işareti sil. Abi dur yalnız. Azıcık geleyim ben de. Sana birisi sıkarsa.
Bak şuraya gel.
O. Hadi düzel.
Burası da tepe.
Aha düzeldim. 89 canım var.
Tamam, burada kal işte.
Gördün mü? Güzel taktik.
Ben seni şu an göremiyorum.
Önündeyim ben.
Şu an aşağıya bak.
Adam aşağıda birileri var.
Hani?
Dur dur. Bekle. Kalkan açmışlar.
Hangi taraf?
Büyük base var ya bir tane. Büyük bir yer. Orada bak. Ortalarına doğru bir kalkan var. Orada birisi varmış. Bak dümdüz bak karşıya doğru, kulelerin oraya doğru. Gördün mü? Bir tane.
Aa, birisi sıkıyor şurada bir yere.
Bilmiyorum ki. Aa, drop iniyor oraya. Drop drop. Drop'u şeye bakalım. Drop'a gelenleri öldürelim. Allah. Adam bir yerinde dürbünlü var abi.
Neredesin?
Bilmiyorum. Şurada bayıldım ben. Çabuk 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 çabuk. Gel kurtar beni.
Adamın birine dürbünü varmış. Beni bayılttı.
Aşağıdan mı sıktı?
Bilmiyorum ki, görmedim. Birden mermi geldi. Çabuk eğil, şey yat gel eğilerek gel. Ben can kiti basıyorum. Tüysek mi, ne yapsak? Benim canım bayağı düşürdü. Dur ya da bunu kullanmaya.
Sen kit bas.
Bastım 90 canım.
Aşağıdan bir yerden sıktı o büyük ihtimalle.
Dur ben bir daha şansımı deniyorum. Ama kafamı göstermeyeceğim bu sefer. Adam aa, yukarıda helikopter var. Aha, yok değilmiş.
Şu tepeden mi sıktı yoksa?
Aşağıda helikopter var abi. Drop'u lootlamaya gelmişler.
Nereye sıkıyor?
Helikoptere sık.
Neredesin abi?
Helikopterlerini patlattım. Aşağıda drop'a bakıyor.
Ben niye göremiyorum bu drop'u ya?
Abi senin dürbünün kısa ya. Ondan görmüyor olabilirsin. Bak kendini çoğaltmamış.
Aha orada adam.
Gerçeği şu. Nereye gitti o?
Kayboldu.
Ya bir tanesi şu, eminim de canı gitmiyor. Aynen.
Nereye gitti bu ya? Aha.
Hadi arkada adam var.
Nerede?
Bayılttı. Çabuk çık çık.
Nerede?
Şurada yanında yanında. Sık sık sık. Yardım edin.
Dur. Ah beni öldürdü ya.
Ah be. Arkadaşlar bu oyun adam arkamızdan gelmiş, biz görmedik.
Yalnız bu hile kesin.
Arkamızdan nasıl geldiğini de anlamadık arkadaşlar. İki kişi beraber geziyorlardı. Sonra bir tanesi yok oldu. Her neyse arkadaşlar, biz yavaştan ikinci oyuna geçelim. Ya bir kaçan vardı arkadaşlar. Ya o geldi yanımıza doğru. Ya da yani bir şeylik var arkadaşlar da.
Şimdi diğer oyuna geçeceğiz arkadaşlar. İnşallah gene hileli arkadaşlar denk gelmez de doğru düzgün oyun oynarız. Oyundan zevk alırız. Çok hile var arkadaşlar. Oyunlar artık hileyle dönmeye başladı. O yüzden doğru dürüst zevk alamaz olduk oyunlardan.
Arkadaşlar abim hazır oldu. Hemen beklemeden bir sonraki oyunumuza geçelim. Şansımıza daha saniye sayıcı başlamadan oyunumuzu da bulduk. Bu da bence güzel bir şey. Daha deminki gibi arkadaşlar bulursak iki motosiklet gezmeyi düşünüyoruz. Ama zırhlı bulursak arkadaşlar mutlaka kullanacağız. Motosikletlerdense zırhlıyı kullanmak daha iyi oluyor. Ben bu sefer kalkan açtım. Alıyorum abi. Bastığında önüne kalkan çıkıyor. Da sen oyuna gelirsen. Hop selamünaleyküm. Aa bak. Abi bunda yakında adam var ya, yanlardan kırmızılık çıkıyormuş. Ben de diyorum bu kırmızılık niye çıkıyor? <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk. Sen neredesin? Bak geliyorum.
Yalnız anlamadım, o adam nasıl birden belirdi? Hiç şeyde görünmeden.
Abi dur dur. Bak şimdi gel. Adam bize karşıdan sıkıyor ya. Bak şimdi. Şöyle duracağım. Şöyle bir takacağım. Hop. Dur. Yanına git. Niye açılmadı bu? Bu birden böyle açılacak işte, kalkan olacak. <laughs> Bilmiyorum. Anam ne oldu lan öyle? Hemen şöyle aradan pusu veririz. De bu niye böyle yaptı? Bak. Bunun açılması gerekiyor. Anlamadım. Ya düzlükte olacak. Hadi çabuk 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 çabuk.
Alakası yok.
Bak ha böyle böyle. Bak çabuk bak bak aşağı bak. Aşağıdayım aşağıda.
Göremiyorum belki de onu.
Arkadaşlar daha deminki yeri isim olarak hatırlamıyorum ama bulursam gene oraya atlayacağım. Buldum arkadaşlar burada. Şimdi atlayacağız arkadaşlar. Atlayalım. Şimdi orası buradaydı arkadaşlar, şurası. Kimse yoktu. Gene büyük ihtimalle kimse olmaz. Alana gerekirse hızlıca gideriz. O sıkıntı değil.
İki kişi indiler.
Buraya mı?
Diğer tarafa.
Orası kalabalık ya. Ne dinliyor? Sen gene büyük evi al. Ben aşağıdakileri alayım. Bir de şuradaki kasayı alayım ben. Anam kasa yok. Şurada küçük ev var ya abi, kulübe. O küçük kulübeyi de al. Lootla.
Tamam, silah bulabilirsem.
Ben de dürbün arıyorum. Ben bir tane silah buldum.
Ben de GKS buldum.
Al bari. En azından silah.
Tamam.
Ben aynı silahtan iki tane buldum ya. Ya çık şuradan. Heh.
Burada 7.62 var, ben şunu da alayım. Aha.
Yine sıkıyor bak sana.
M16 buldum ben. Bana sıkmıyor. Sana sıkıyordur. Evin içine pus, hemen geliyorum. Geliyorum. Olmadı be. Gelen hiç olmadı. Son. Yok ki kimse burada. Ben buralardan kimseyi göremiyorum. Ben şu an senin evin etrafında gezeceğim ve alan buraya daraldı. Gene konuşmayacağız. Da burada kimse yok. Bak burada motosiklet var.
Şu ikinin yerine Rus alayım. Taktım motosiklete sen de ha.
Ya ne yapayım? Alana gitmek için güzel oluyor. Hem dar ya.
Aşağıdaki evleri lootladın mı?
Evet.
Neredesin?
Ben yukarıdayım, geldim geldim. Hanım.
O diğer evlere doğru gidelim de o ikisiyle çarpışalım.
Aynen gel. Gel abi, seni atayım oraya. Nerede dediğini anlamadım ama.
Sen neredesin?
Arkandayım, yanındayım ha.
Bak ben sana tarif edeceğim şimdi.
Çıkıyorum yukarı doğru.
Yukarı doğru çık lan. Sağa doğru git. Sağa sağa sağa. Yanlış gidiyorsun. Aynen oradan devam et. Az daha sağa doğru git. Heh, burada olmaları lazım. Oğlum yukarıda kalsaydın tepeden saldırsaydık. Şimdi çıkarlarsa birden.
Dur ben çıkarıyorum bizi. Böyle de çok yavaş çıkıyor neyse. Dur inelim hadi. Ben indim.
Ben de.
Şu M16 yerine M4 olaydı daha iyiydi.
O ikisi buraya indi.
Olabilir. Bende dürbün yok yalnız. Adamlar gitmiş olabilir. İçerisi bomboş.
Gidip bakalım mı aşağı, ne diyorsun?
Gel gidelim bakalım. Motosikletle bakalım, kaçmaya zamanımız olsun. Anam orada birisi var, birisi var.
Nerede? Aha geliyor.
Arkada arkada. Galiba.
Gördüm.
Nerede ben çünkü göremedim.
Ben görüyorum.
Aha ben de gördüm. Galiba ben öldürdüm. Gel buraya gel. Gel sen ben. Komple bana sıktı resmen ya.
Bakalım neler var.
Ayıp ayıp.
Neler var?
Aa, aynı silahtan iki tane kullanıyor arkadaş. Dur ben RPD'yi aldım.
Şu ben de ASM'yi alayım ya. Ha dürbün de var.
Mermin var mı senin?
F.
Sen dürbün al. Ben almadım.
Haydi mermim yok. Ama buluruz, aşağıyı lootlayacağız ya.
Senin kitin var mı?
Kitim var.
Varsa versene bir tane. Canım 68'e düştü.
Tamam.
Arkadaşımız hiç durmadan sıktığı için. Bir de bana sıkıyor. Sana da sıkmıyor.
Arkadaşlar ben kendime kit alayım biraz. Bir dakika. Bir dakika. Abim de kit attı arkadaşlar. Bari basayım. Canımızı yavaş yavaş artırıyor ama olsun. Bekle bekle.
Tamam, bekliyorum ben.
Ben kit basıyorum. Ay anasını. Heh. Bas şu kiti.
Çabuk oluyor yalnız, birileri gelebilir.
Arkadaşlar yavaş yavaş canım artıyor ama idare eder yani. Bak şurada bir tane daha misket var.
Aa, arkada adam var.
Tamam tamam sen in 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 in. İn in in.
Dur şu motoru saklayalım da.
Adamı göremiyorum. Aha adam fena sıkıyor. Ben bayıldım.
Nerede?
Adamlar yolda iki kişiler.
Tamam.
Ben öldüm.
Ah, beni de öldürdüler. M4 ile öldürüldü.
Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve eğer serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her şey kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.